Piyanoya kaç yaşında başlamalıyız? Bu çokça sorulan bir soru. üç yaşında çocuğum var, başlayabilir mi? otuz beş yaşındayım, çok mu geç kaldım? Müzik tarihinde pek çok meşhur müzisyeni biliyoruz. Çok küçük yaşta başlayan İdil Biret üç yaşında başlamış. Fazıl Say beş yaşında başlamış. Kimisi on yaşında başlamış. Ben on altı yaşında başladım. Tabii ki küçük yaşta başlamanın büyük avantajları var. Ana dil öğrenir gibi öğreniyorsunuz ama şunu çok çok önemli bir nokta olarak görüyorum. Birinci soru şu olmalı. Çocuğun piyano çalmasını kim istiyor? Çocuğun piyanoya ilgisi var mı? Yoksa veli kendi içinde kaldığı için ya da bunun çok önemli bir şey olduğunu düşündüğü için mi çocuğa piyano dersi aldırmak istiyor? Bırakın ilk önce çocuk istesin ve çocuğun bir ilgisi olduğunu görelim. Eğer durum böyleyse evet, çocuk üç yaşında da piyanoya başlayabilir. Ancak burada üzerinde hassasiyetle durmamız gereken şöyle bir nokta var. Hangi hocayla çalışacak? Çocuğa şüphesiz henüz oyun yaşındaki bu çocuğa oyun oynar gibi gayet doğal bir şekilde piyano öğretecek bir öğretmen aramamız gerekiyor. Çok kolay olmamakla beraber muhakkak ki doğru iletişim kuracak bir öğretmeni bulabilirsiniz. Eğer çocuğunuz henüz piyano çalışacak kadar, böyle bir disipline kaldırabilecek kadar hazır değilse buna, bence üç yaşında değil beş yaşında, beş yaşında değil yedi yaşında başlayabilirsiniz. Hatta belki on yaşında bile bekleyebilirsiniz. Gelelim daha büyük yaştakilere. otuz yaşındayım, kırk yaşındayım, hatta altmış yaşındayım. Piyano çalabilir miyim? Neden çalamayasınız? Piyano başlaması en kolay enstrüman. Çünkü tuşlara bastığınız zaman ses otomatik olarak doğru bir şekilde çıkıyor. Sadece ilerledikçe biraz daha güçlük sahibi olan bir enstrüman, diğerlerinden biraz daha farklı olarak. Ama şu var, piyano için nasıl bir ele sahip olmamız lazım, nasıl bir yeteneğe sahip olmamız lazım? Bu da çok önemli. Genelde uzun parmakların piyanoda çok büyük avantajlı olduğu söylenir. Evet, bazı konularda avantajları olabilir. Ama eğer sadece uzun parmaklı piyanist olunabilseydi, gene İdil Biret'ten örnek vereceğim, hayatta piyanist olamazdı. Çünkü minnacık elleri ve minnacık parmakları var. Ama önemli olan ellerimizi kendi fizyonomimizde nasıl kullandığımızı öğreten iyi bir öğretmenle çalışıyor olma şansı bulabiliyor muyuz, bulamıyor muyuz? İleri yaşta eğer piyano çalacaksanız, hiç önemli değil, küçük yaştaki çocuklar nasıl oyun oynarcasına piyano çalmayı öğreniyorlarsa, büyük yaştakiler de bu birikimi, daha belki bilgi birikimlerini nasıl kullanarak piyanoyu öğrenebilirler. Bu çok çok önemli. Belki çok fazla sevmeyebilirsiniz ama fizik dersi almış herhangi birisi piyanodaki Mekanizmanın nasıl işlediğini, parmak ve kol mekanizmasının nasıl işlediğini bir çocuktan çok daha kolay bir şekilde algılayabilir. O yüzden kendinizi çok dezavantajlı olarak görmeyin. Önemli olan ne? Evimizde muhakkak piyano olsun. Çünkü her gün antrenman yapmamız lazım. Bu noktanın üzerinde hassasiyetle duruyorum. İkincisi, kendi bedenimize uygun ve kendi yeteneğimize uygun şeyler çalmalıyız. Bir anda çok yüksek şeyler çalmaya kalkışmamalıyız. Çünkü kaslarımızın yavaş yavaş gelişmesi lazım ve müzik okuma yeteneğimizin yavaş yavaş ilerlemesi lazım. Zaman her şeyin en önemli anahtarı piyano çalarken. Peki bu arada nasıl metotlar kullanmalıyız? Küçük çocuklarla çalıştığımız zaman muhakkak ki oyun oynamaya daha elverişli metotlar kullanmaya gayret etmeliyiz. Fakat büyüklerle çalışırken onları böyle oyun oynayacak şeylerle sıkmak yerine biraz daha ciddi şeylerle çalışmalarımızı sürdürebiliriz. Bir önemli nokta daha, çalışacak kişi amatör olarak mı çalmak istiyor yoksa profesyonel mi olmak istiyor? Eğer sadece amatör olarak çalmak istiyorsa ona sonu gelmez bir şekilde tuhaf parmak çalışmaları yapmaya zorlamak çok akıllıca bir şey değil. Ama en azından amatörce çalabileceği parçaları kıvırabileceği kadar iyi parmak egzersizlerinde yapmayı kabul etsin. Öbür türlü tamamıyla bir zaman kaybı olur. Son bir nokta daha var. Yeteneğimiz piyano çalmaya yeterli mi? Çok iyi bir kulak, mesela keman gibi bir enstrüman için gerçekten iyi bir kulağa ihtiyaç varken piyano için eğer matematik zekanız ve el kol koordinasyonunuz biraz kuvvetliyse çok harika bir yeteneğiniz olmasa da belli bir noktaya kadar gelebileceğinizi düşünüyorum. Ama gerçekten iyi virtüöz seviyede çalmanız için sadece iyi bir kulak da yetmiyor. Onun yanında muazzam bir el kol çabukluğu da gerekiyor. Bu da başka bir yetenek. Bu konuda da realist olmak lazım.